Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Ee, Alize iple çalışacağız. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Modelimiz on bir ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. on bir artı on bir diye devam ediyor. Artı üç ilmek daha ekleyeceğiz. Bir bitiş için, e, yani bitişte ara e, modeli kenar için, e, iki ilmekte bir başlangıç, bir yine en son bitiş için toplamda üç ilmek daha ekleyeceğiz. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. İki model burası. Bir e, kenar modeli için, iki başlangıç, üçüncü ilmekte bitiş için arkadaşlar. Toplamda üç ilmek daha ekledim. Yani on bir ve katları artı üç ilmek diyoruz. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Biz birinci sıramı ilk başta ters, e, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yani alt kısmında bu şekilde lastik yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben birinci sıramı bu şekilde yapıp e, ikinci sıramda modelimi uygulamaya geçeceğim. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldik. Yine dilediğiniz lastik modellerinden de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek düz. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek düz. Bir artırdım. Bir düz. Tekrardan e, sayalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir artırdım, on ilmek düz. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir artırdım, üç, altı, dokuz, on ilmek düz, bir artırdım. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Yani bütün ilmeklerim ters. Bakın modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. iki düz. Bakın artırdığım ilmeği de düz örüyorum. Tekrar artırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek düz. Bir artırıyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Tekrar bir artırdım. on ilmek düz arkadaşlar. Bir artırıyorum. bir, iki düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm şekilde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle bakın arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek düz. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. Tekrar artırıyorum ve buradaki on ilmeğimi de örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Şöyle devam ediyoruz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğim düz. Bakın bir, iki, üç ilmek düz. Şöyle bakın üç tane düzümü ördüm. İpim benden yana alıyorum. iki ilmek ters. Bu artırdığım ilmekle hemen yanındaki iki ilmeğim ters. Sıradaki iki ilmeğimi yine ters örüyorum. Sıradaki iki ilmeğim ters. Yani ikişerli olarak bu on ilmeğimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bakın bu son ilmeğimle de bu artırdığım ilmek, bakın ikisi beraber ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. Buradan yine iki ilmek ters, ikisini beraber. Sıradaki iki ilmeğimi beraber ters. Sıradaki iki ilmeğim ters. Bu şekilde ikişerli olarak ters örüyoruz arkadaşlar. Burada bir önceki sırada pardon iki ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz, kenar ilmeğim de yine düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum.
Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Şöyle bakın bir modeli tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da hep birlikte yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Bakın bir düz. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek düz. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek düz. Bir artırdım. Bir düz. Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar bakın. Yani ikinci modelimizin kurulumunu da yaptık. Şu ilk başta yaptığımız gibi şuradaki bakın o şekilde modelimizi kurduk. Sonrasında videoyu başa alıp tekrardan uygulayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar alize iple yani ince iple çok güzel yelek modeli oldu. Bakın. Ben bir de kalın iple çalışmıştım. Bakın arkadaşlar. Kalın iple de bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Eğer bu tür videolardan istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Sizler beğeni attıkça, izlendikçe ben daha güzel modeller paylaşmaya çalışacağım inşallah. Bakın.